Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde size iç içe eğer formülünü yazmayı göstereceğim. Şartımız bir tane olduğu zaman tek eğer formülü kullanarak biz bunu çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Yalnız şartımız birden fazla olduğu zaman ve bu şarta uyarsa şunu yazsın, diğer şarta uyarsa bunu yazsın, üçüncü şarta uyarsa bunu yazsın gibi böyle şartları arttırabiliriz. Bunları nasıl yaparız? Hemen bir örnekle göstereyim size. Bu tablomuzda illere göre ortalama sıcaklıklar gösterilmiş. Örneğin İstanbul'un ortalama yıllık sıcaklığı on beş, Ankara'nın on dört, İzmir'in on üç, Bursa'nın dokuz, Adana on dokuz, Gaziantep sekiz, Hatay on dört diye yazmışım. Şimdi bunların karşısında durum bölümüne yan taraftaki soruya bakıyorum hemen. beşin altında olduğunda bu tarafta soğuk yazsın karşısında. beşin altında olduğunda. Bakıyorum burada beşin altında yok. Hemen bir tane değiştireyim. Mesela burada örneğin Gaziantep'i dört yapalım. Ortalama sıcaklığı. Karşısında soğuk yazsın. onun altındaysa, yani beşin altında değil ama onun altındaysa hemen bakıyoruz. Mesela Bursa onun altında. Burada ılık yazsın. Bunlardan biri değilse, yani on ve üstüyse de sıcak yazsın karşısında. Ne yapıyorum? Hemen buraya geldim. Formülümüz eşitlikle başlıyor. Formülün adı eğer. Şart var yani. Eğer. Hemen açtım formülü parantez içerisine. Mantıksal sınamam birinci şartım. Bulunduğu yer neresi ortalama sıcaklığın? B üçe göre yazıyorum hemen. B üçteki değer, yani on beşin olduğu yer küçükse beşten. Birinci şartım bu. Noktalı virgül. Eğer beşten küçükse ne yazsın dedik? Soğuk yazsın. Hemen tırnak içerisine soğuk ifadesini yazdım. Tırnağımı kapattım. Noktalı virgül. Şimdi burada normalde değilse, yani beşten küçük değilse diye yazıyorduk ya, bunun tersini yazıyorduk. Biz bunu yapmıyoruz. Bu sefer bir şart daha ekliyorum. O zaman bir eğer daha yazdım. Parantez açtım. Eğer beşin altında değilse ama neyse. Bu sefer de dedim ki aynı yer, yani B üç ondan küçükse, onun altındaysa noktalı virgül tırnak içerisinde ne yazsın? Ilık yazsın. Noktalı virgül. Diğer şartımız ne? Ondan büyük ya da eşitse. Ama burada şart, şartımızı yazmaya gerek kalmıyor. Zaten beşten küçükse soğuk yazsın. Ondan küçükse ılık yazsın. Bunlardan biri değilse diye direkt değilse yazabilirim. Tırnak içerisinde sıcak yazsın. Bunlardan birine uymuyorsa sıcak yazsın dedim. Açtığım kadar parantezi kapattım. Bakın eşittir eğer B üçteki değer B beşten küçükse soğuk yazsın. Burada değilse yazmadan önce bir daha şart koydum. Eğer B üç ondan küçükse. Bu sefer de bakıyor beşten küçük değil ama ondan küçük mü? Eğer ondan küçükse ılık yazıyor. Yok, ondan da küçük değilse bu sefer de bunlardan biri değilse bir daha şart eklememe gerek kalmadan bunlardan biri değilse demem yeterli. Sıcak diye yazsın dedim. Sıcak diye hemen enter'a basıyorum. Yazdı. İnce artıyla aşağıya doğru indim. Bakın on beş sıcak, on dört sıcak, on üç sıcak, onun üstünde çünkü. dokuz onun altında ılık. Hemen buraya gelip on yedi yazsaydım. Bakın sıcak diye yazardı. Adana geldi on dokuz sıcakmış. Adana eğer üç derece olsaydı soğuk diye yazardı. Gaziantep dört derece soğuk. Hatay on dört derece sıcakmış. Burada da belge durumunda ortalamaya göre X, Y, Z, T, M adlı öğrenciler ortalamalarına göre kırk beşin altındaysa sınıf tekrarı yazsın. Birinci seçenek. kırk beşin altında değil ama yetmişin altındaysa bu sefer düz geçti yazsın. yetmişin altında da değil ama seksen beşin altındaysa teşekkür olsun. Değilse de yani seksen beşin üstündeyse, seksen beş ve üstündeyse de takdir yazsın. Buraya geldim. Eşittir dedim. Eğer dedim. Buradaki değer yani seksen altının olduğu yer J dört küçükse kırk beş dedim. Yani kırk beşten küçükse noktalı virgül tırnak içerisinde sınıf tekrarı diyordum. Sınıf tekrarı yazsın. Noktalı virgül deyip diğer bölümü yazıyordum. Yani kırk beşten aşağı değilse ne yapsın? Ama seçenek devam ediyor. İki seçenek yok ki. O yüzden eğer diyerek devam ediyorum. Eğer bu değilse eğer. Bu sefer yetmişten aşağıysa J dört. J dört küçük yetmişten aşağıysa kırk beşten aşağı değil ama yetmişten aşağıysa ne olsun? Düz geçti yazsın. Tırnak içerisinde. Kendi ifadem olduğu için bunları tırnak içerisinde yazıyorum. Noktalı virgül yetmişten de aşağı değil ama bu sefer eğer, tekrar bir eğer diyorum. Sırayla eğer böyleyse, değilse, eğer böyleyse, değilse böyle devam ediyor. Eğer J dört yetmişten de değil de seksen beşten aşağısa ne yazsın? Teşekkür yazsın. Bakın seksen beşten aşağı ama yetmişten ve kırk beşten değil. Bu sefer de teşekkür desin. seksen beşten aşağıysa. Ha, bunların hiçbiri değil mi? O zaman işte diğer seçeneği yazıyorum burada. Bunların hiçbiri değilse o zaman takdirdir. Yani kırk beşten aşağı değilse, yetmişten de aşağı değilse, seksen beşten de aşağı değilse demek ki seksen beş ve üstüdür bu. Takdirdir o zaman. Kapattım, kapattım. Açtığım parantez kadar kapatıp enter'a basıyorum. Bakın ince artıyla aşağı doğru çektim.
Örneğin ortalamaları değiştireyim. Ben buraya bir yüz versem ortalama altmış yedi oldu. Bir tane daha şu elli altıyı da yüz vereyim. Bunun yetmişin üstüne çıkardığımda bakın ne yazacak burada. yetmişin üzerine çıkardım, teşekkür yazdı. Geldim buraya yüz yazdım. seksen yedi oldu, bakın takdir oldu. Geldim buraya sıfır yazdım. Enter'a basınca seksen beşin altına düşecek burada. Teşekkür yazacak. Hatta şuraya da sıfır vereyim. yetmişin de altına düştü. Düz geçti. Hatta zayıf olsun. Bir tane daha sıfır vereyim. kırk beşin altına düşsün. Bakın sınıf tekrarı yazdı.